Yaşamımızı ilişkiler üzerinden sürdürdüğümüzden dahil olduğumuz her ortamda belli iletişim ağları oluştururuz. İş yeri, dahil olduğumuz ortamlar arasında en çok zaman geçirdiğimiz yerlerden bir tanesidir. Burada ortak amaçlarla toplanmış bir grup insan olarak varızdır. Bu yüzden hem amacımız doğrultusunda hem de ilişkilenerek yaşadığımız için iletişim kurarız. İletişimde bulunduğumuz yer iş yeri olduğundan farklı dinamikler de bu ilişkiye dahil olur. İşimizdeki hedeflerimize ulaşıp ulaşmadığımız, üstlerimizden gelen görevleri tamamlayıp tamamlamadığımız gibi durumlar performansımızı belirleyen önemli dinamiklerdir. Kurduğumuz ilişkiler de farklı yollarla iş performansı üzerinde etki eder. Bugün bu etkilerin nasıl oluştuğunu konuşacağız. İş yerinde kurulan arkadaşlıklar, normal yaşantıda kurulan arkadaşlıklardan yapı olarak farklıdır. Burada hem iş yeri yardımlaşması hem de özel paylaşımlar öne çıkar. Kişiler yakın çalıştıkları ve zihinlerinin uyuştuğunu düşündükleri çalışanlarla daha yakın bir iletişim kurarlar. Öte yandan yakınlaşmasalar dahi birlikte çalıştıkları diğer kişilerle de yaptıkları işi yürütebilmek adına ortak bir paydada buluşabilmelilerdir. Her gün aynı iş yerinde birlikte zaman geçirmek, ara verilen zamanlarda da birlikte sosyalleşmek iş yerindeki ilişkilerin daha çabuk gelişmesine olanak sağlar. Birbirleriyle sürekli bağlantı halinde olan bu kişilerin aralarındaki bağ güçlenir ve birbirlerinden kopmaları zorlaşır. Bu bağlar zamanla takım ruhunu da oluşturduklarından iş yerinin geleceği açısından da önem taşırlar. Aradaki bağların güçlü olması örgütsel performansın oluşumuna da katkı sağlar. Örgütsel performans, örgütün genel amaçlarına göre toplu bir değerlendirmeyi içerir. Örgütsel performansın oluşumunda çalışanların bireysel performanslarının da önemli bir etkisi vardır. Bireysel performanslarda yaşanan yükselmeler, örgütsel verimliliğin de artması anlamına gelir. Bireysel performanslar takımsal enerjinin de altyapısını oluştururlar. Kısaca birey ve bireyin kurduğu bağlar örgütü genel anlamda etkiler. İş yerinde kurulan arkadaşlıklar da bireysel performansı, dolayısıyla da örgütsel performansı etkileyen önemli unsurlardır. İş yerinde kurulan sosyal ortam, ortak hedeflerin ve ulaşılabilir hale gelmesine de yardımcı olur. Kurulan arkadaşlıklar kişilerin iş sorumluluklarını yerine getirmedeki oranlarını arttırırken işe bağlı stresi de büyük oranda azaltır. Hatta bazı araştırmalar iş yerinde kurulan arkadaşlıkların hayattaki genel iyi oluş halini de arttırdığını gösterir. İş yerleri zaman zaman stresli alanlar olabilmekte ve çalışanlar işe dair hedeflerine ulaşabilmek adına zorlanabilmektedir. Bu noktada iş yerindeki arkadaşlıkların varlığı önemli bir destek unsurudur. İş ortamında karşılaşılan zorlayıcı anlarda iş yeri arkadaşı bir destekçi rolünde bulunur. Bu zorluğu aşmada ve işin kolaylaşmasında kişiye yardım eder.
Bu desteğin varlığını bilmek kişinin iş ortamında güvenle çalışabilmesini sağlar. Güvenli bir ortamda çalışan kişi hata yapmaktan daha az korkacağı için iş performansı da yükselir. Aynı zamanda böyle bir ortamda çalışan kişi işten ayrılmayı da daha az düşünür. Etrafında işle ilgili kararlarını sorabileceği arkadaşları bulunan birey, kritik noktalarda daha kolay seçim yapar ve daha çok risk alabilir. Bu da uzun vadede çoğunlukla artan bir performans eğrisinin oluşmasına yardım eder. Daha önce de bahsettiğimiz gibi iş yerindeki bu arkadaşlıklar dışarıdaki arkadaşlıklardan farklıdır. Bunun bir nedeni de işle ilgili alınacak desteğin dışarıdan sağlanamamasıdır. Kurumun içinde bulunan ve işleyişi bilen kişiler bu desteği sağlayabilir. Bu anlamda iş yeri arkadaşlıkları direkt olarak kişinin iş performansını etkileyebilen ilişkilerdir. Kurumlar da iş yerinde kurulan ilişkilerin örgütün performansını etkileyen önemli bir unsur olduklarını bildiklerinden çalışanların ilişkilerini destekleyici eylemlerde bulunabilmektedirler. Bunlar iş yeri ortamında ortak dinlenme ve oyun alanları oluşturmak, hafta sonları ya da iş çıkışları için herkesin katılabileceği etkinlikler düzenlemek gibi adımlardır. İnsanları birbirine yaklaştıran ve ortak bir hedef belirlemelerini kolaylaştıran bu etkinliklerin sonucunda örgütsel performans yüksek oranda artar. Temelde sosyal bir varlık olan insanın her alandaki sosyalliği orada sergileyeceği performansı da etkilemektedir. İş yerindeki ortamın kişinin performansını olumlu etkileyebilmesi için güçlü ilişkiler kurabilmesi en önemli unsurlardan biridir. Bu anlamda iş yeri arkadaşlıkları hem iş yaşamını hem de kişinin kendi yaşantısındaki ruhsal durumunu etkiler. Birey güçlü bağlarla güvenli arkadaşlıklar kurduğunda iş yeri kişi için daha yaşanabilir bir yer haline gelir. Bu da bireyin işteki performansına, dolayısıyla da örgütün performansına pozitif yönde yansır.